Arkadaşlar, beton sularken neye dikkat etmeliyiz? Şöyle alalım hortumumuzda. Öncelikle zaman herkes için değerli. O yüzden çok yavaş bir musluk kullanmamalısınız. Suyu bol akmalı. Suyu bol akacak standartlara inşaatınızı eriştirebilirseniz çok daha iyi olacaktır. Ve betonun yüzünü ıslatmaktan ziyade suya doyurmalısınız. Bu da yoğun bir sulamayı gerektiriyor. Soğuk bir şekilde, su soğuk kalacak şekilde beton sulanabilirse, beton sabah erken saatlerde ya da yaz için söylüyorum, ya da ikindin gün batımına doğru atılırsa çatlamalar ve buna benzer betondaki sorunların hepsi minimalize edilmiş olur. Betonun da yüzeyi dolu dolu sulanmalıdır ki yavaş akıtması gereken, yavaş buharlaşması gereken beton içindeki su direkt buharlaşmasın. Yani buharlaşmayı, hızlı buharlaşmayı, hızlı prizlenmeyi önleyerek betonun daha iyi bir kalitede olmasını, uzun süre dayanmasını sağlamış oluyoruz.